Çok güzel. Harika. Ah be Carmilla. Yani sen orada öyle durursan Mosçum, zaten seni yerler, ham yaparlar yani. Evet, Moskov. Moskov'un helvasını yedik. Tut kanka onu. Çok güzel. Harika. Şuradan güzel bir hasar çıkartıyoruz. Çok güzel. Çok güzel bir giriş. Harikasın bebeğim. Şuradan gelen olur mu? Olur. Gel bakalım bebeğim. Sana şöyle bir veda edelim. Carmilla'cığım seni içimize alalım. Devam edelim. Çok güzel. Harika. Ama bir şey denilmeyecek kadar da hard vurdum ya. Gel. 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 Come on. Çok iyi. Wasp hoş geldin kanka. Yalnız var ya. Uy, çok güzel oyundu be. Çok tatlıydı be. 10-0-10 gidiyorum şu an ama.